Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi toplumumuzun gündeminde olan, son aylarda gündeminde olan çok önemli bir konu var. Yaşı küçük kızların kaçırılması, tecavüz edilmesi, maalesef öldürülmesi. Hepimiz toplum olarak bu konuda çok hassasız, çok duyarlıyız. İşte bunu çok iyi bilen İngiliz derin devleti ve içimizdeki uzantıları basın yoluyla Sayın Adnan Oktar'a karşı bir karalama kampanyası yürütüyorlar ve bu konuyu işliyorlar.
7 yaşında, 10 yaşında, 14 yaşında, 17 yaşında kızlara yapılan tacizler var.
Ya siz bunu bizzat gördünüz mü?
Hayır, bizzat görmedim.
Çok iyi biliyorlar ki toplumumuz bu konuda hassas ve bu yöntemle Sayın Oktar'a karşı nefret hisleri uyandırmaya çalışıyorlar. Ben 1980 yılından beri Sayın Adnan Oktar'ı tanıdığını, fikri ve ilmi mücadelesinde yer aldığımı söylemiştim. Dolayısıyla ikamet ettiği evlere ziyaret ediyordum, fikir alışverişinde bulunuyordum. Benim gibi başka arkadaşlarım da. Hiçbirimiz böyle bir olaya yaşı küçük, yani reşit olmayan kızlara 7 yaşından 11 yaşından 14 yaşından bahsediliyor, rastlamadık. Böyle yüzlerce şahit getirebiliriz.
Bu tamamen İngiliz derin devletinin, İngiliz istihbaratının bir operasyonudur. İsnat edilen suçların şu anda sadece iddiadan ibarettir.
Prensip olarak Adnan Oktar'ın böyle bir şeye karşı olduğunu hepimiz çok iyi bilmekteyiz. Doğal olarak halka açık ortamlarda veya velisi kanalıyla gelip ziyaret etmiş olan insanlar olabilir. Bu çok doğal zaten. Sohbet etmiş olabilirler.
Uzun yıllardır Adnan Oktar hocamla birlikteyiz. İki evladım da onunla gurur duyuyorum.
Yine unutulmaması gereken bir konu var. 125 tane kamerayla 24 saat gözlenen bir evden bahsediliyor. Dolayısıyla Sayın Adnan Oktar'ın denilebilir ki aslında hayatı şeffaf. Yani ziyaret edenler, kimler geliyor, kimler çıkıyor, aslında bunun birçok şahidi var. Dolayısıyla böyle bir olayın olmadığının da yüzlerce şahidi vardır. Ayrıca hatırlatmak isterim ki böyle bir şeye tevessül etmek, yani bu tarz bir iftirada bulunmak suçtur. İftira olduğu ispatlandığı takdirde Türk Ceza Kanunu'na göre 5 yıl hapis cezasıyla yargılanmayı gerektirir. Yani kimsenin çocuklarının istikbaliyle veya kendi gelecekleriyle oynayarak böyle bir şeye tevessül etmemesi gerekir.